Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Fotomaç'ın iç sayfasıyla başlayalım. Eksik 16 eksi 2 başlığını görüyoruz. Kartal 16 oyuncusundan yoksun çıkıp iki kez öne geçtiği Rize maçında 2 puan bıraktı. Beşiktaş, Batshuayi ve genç Emirhan İlkhan'ın golleriyle avantaj sağladı. Ama Pohjanpalo'yu durduramadı. İkinci yarının ilk maçında bir puana razı olan Kartal eksiklere rağmen mücadelesiyle alkış aldı demiş. Oyunu sürdürememe eksiklikleri de devam ediyor siyah beyazlıların ve en önemlisi de sürdürülebilir dengeli prensiplerini net olarak takıma hücum ve savunmada koyamıyor. Bunun üzerine güçlü oyun oynamama eksikliği bu seneki kötü gidişatın en önemli nedenlerindendir demiş. Beşiktaş'ın bu olumsuz havasıyla ilgili aslında bir toparlamasını yapmış. Yine Fanatik'in iç sayfasında Cem Dizdar'ın fırsat transferleri başlığı altında bir yazısı var. Özellikle oyuncular üzerinden elbette analiz yapmış ama son olarak diyor bu nasıl bir kültür? Bir ülke düşünün, her durumda hakem haksız, hiçbir futbolcu faul yapmış olabileceğini kabul etmiyor. Dün akşam bu gösteriden küçük bir kesit izledik. Maç anında gerçekleşen aksiyonlar da aslında. Gökhan Gönül ikinci sarıdan atıldı. Atılmasında da stoper bölgesinden iki gol yemiş. Beşiktaş'ta Montero'ya ne oluyor acaba diye son vuruşu bu şekilde yapmış Cem Dizdar. Onun hemen arkasından da şöyle yine Hürriyet'ten okuyalım. Güntekin Onay'ın yazısı var. Güntekin Onay da Emirhan bir pırlanta demiş. 17 yaşındaki yetenek Emirhan İlkhan ilk Süper Lig maçında bir gol atıp bir de penaltı kazandırarak alkışlanacak bir performans ortaya koydu. Genç oyuncu maçın genelinde de oldukça etkili oynadı. Sezonun en ilginç maçı olduğuna değinmiş. Dün akşam rakip ceza sahasında tam 43 kez topla buluşan, rakip kaleye 10 isabetli 22 şut atan Beşiktaş maçı 2-2 berabere bitirmeyi başardı. Bir ünlem işaretiyle bu cümleyi paylaşmış. Açık konuşalım. Dün iki kaleci Gökhan Akkan'la Ersin Destanoğlu yer değiştirse Beşiktaş maçı 6 veya 7-0 kazanırdı demiş.
TRT Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Beşiktaş'ın Süper Kupa'da ve Rize deplasmanında parlayan yıldızı olan Emirhan İlkhan'ın umut performansı sonrasında siyah beyaz yönetim harekete geçme kararı aldı. 17 yaşındaki merkez orta saha kurucusunun 2023 yılında bitecek olan sözleşmesini göz önünde bulunduran yönetim genç futbolcu ile sözleşme yenileyecek. Bununla beraber Emirhan'ın maaşını da iyileştirmeye gidilecek.
Emirhan'ın artan performansı sonrasında genç futbolcuyla geçen sezon profesyonel sözleşme imzalayan Beşiktaş, önümüzdeki dönemde ligde göstereceği performansla da beraber hali hazırda Avrupa devlerinin takibinde olan futbolcusuna gelecek taleplerin sayısını artışı beklerken uzun süreli sözleşmeye imza atmanın hesaplarını yapıyor. Emirhan'a hali hazırda Ajax ve Dortmund gibi dev kulüplerin yaklaşık bir aydır izlettiği de ortaya çıktı. Bu sezon sonuna kadar Emirhan'ı izlettirecek olan dev kulüpler sezon sonunda da tekliflerini Beşiktaş'a iletecekleri söyleniyor. Beşiktaş'ta Vida'ya bir talep daha. Süper Lig'de bu sezon istediği sonuçları alamayan Beşiktaş'ta Domagoj Vida ile yolların ayrılacağı söylentileri çıkmıştı. Hırvat stoperin menajeri İngiliz kulübü Watford'ın oyuncuya talip olmasına ilişkin bir ilgi var tabii ki Watford'dan. Yazanlar doğru. Bu çok normal. Daha önce de Premier Lig'den çok fazla teklif gelmişti. Şimdi de Watford'un bir ilgisi var ama Vida'nın sezon sonu kontratı bitiyor. Kontrat uzatılır, uzatılmaz. Oyuncu ve kulüp arasındaki anlaşmaya bağlı açıklamasını yaptı. Vida'ya da bir talep de İtalya'dan çıktı. Fotomaç gazetesinin haberine göre Udinese'de 32 yaşındaki savunmacı ile ilgileniyor. Beşiktaş ile sezon sonu sözleşmesi bitecek olan Vida bu sezon siyah beyazlı formayla 19 karşılaşmada görev aldı. Fatih Terim'in ardından Süper Lig tarihinde bir ilk Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray. Spor Toto Süper Lig'de alınan kötü sonuçların ardından Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim ile yollar ayrıldı. Bu gelişmeyle Süper Lig tarihinde bir ilk yaşandı. Daha önce Beşiktaş'ta Sergen Yalçın, Fenerbahçe'de ise Vitor Pereira ile yollar ayrılmıştı. Böylelikle Spor Toto Süper Lig tarihinde ilk kez sezon devam ederken Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray teknik direktörlük değişikliğine gitti. Adem Ljajic'ten de flash gelişme, talipler var ama. Beşiktaş'ta gözden çıkarılan Adem Ljajic sorun yaratmaya devam ediyor. Sergen Yalçın döneminde kadro dışı bırakılan Sırp futbolcunun adı devre arası transfer döneminde tekrar anılmaya başlandı. Yönetimin de başka bir takıma gösterip maliyetinden kurtulmak istediği Ljajic'i Süper Lig'den bazı takımlar istiyor. Fanatik gazetesinin haberine göre Sırp futbolcu transfer görüşmelerine sıcak bakıyor ancak yıllık ücretinin kalan kısmını da Beşiktaş'tan talep ediyor. Medipol Başakşehir'in özellikle Ljajic'i çok istediği ifade edildi. Fakat yarım sezon sözleşmesi kalan yıldız futbolcunun yıllık ücret konusunda Beşiktaş'a zorluk çıkarması transfer görüşmelerini tıkıyor. Ljajic ile masaya oturan kulüpler bu durumun çözülmesini bekliyor. Güntekin Onay'dan da flash yorum 6-0 biterdi. Süper Lig'in 20. haftasında Beşiktaş deplasmanda Rizespor ile 2-2 berabere kaldı. Bu karşılaşması sonrasında Hürriyet gazetesi yazarı Güntekin Onay değerlendirmelerde bulundu. İşte Güntekin Onay'ın maç yazısı.
Beşiktaş dün üstün oynadığı, farklı kazanması gereken bir maçı Batshuayi'nin saç baş yolduran kaçırdığı goller, Güven Yalçın'ın egoistliği ve kaleci Ersin Destan'ın hatalarıyla berabere bitirdi. Düşünün, sayısız pozisyona giriyorsunuz ve rakibinize pozisyon bile vermediğiniz bir maçı 2-2 berabere bitiriyorsunuz. Günümüz futbolunda trend olan 3-4-3 formasyonuyla başlayan Beşiktaş, sistemin getirdiği esneklikle sahanın her bölgesinde rakibine üstünlük kurdu. 17 yaşındaki yetenek Emirhan İlkhan ilk kez Süper Lig maçında bir gol atıp bir de penaltı kazandırarak alkışlanacak bir performans ortaya koydu. Genç oyuncu maçın genelinde de etkili oynadı. Açık konuşalım ki dün iki kaleci Gökhan Akkan ile Ersin Destanoğlu yer değiştirse Beşiktaş maçı 6 veya 7-0 kazanırdı yorumlarını yaptı. Beşiktaş'ta Ersin Destanoğlu'nun da formsuz akşamı. Siyah beyazların genç file bekçisi Ersin Destanoğlu dün akşam Rize Spor karşılaşmasında ortaya koyduğu performansla beklentileri karşılayamadı. 21 yaşındaki kaleci Rize'de 2 gol yiyerek Süper Lig'de son 6 maçta yine kalesini gole kapatamadı. İlk yarıda kritik bir kurtarışa imza atan Ersin ikinci yarıda gollere engel olamadı. Genç file bekçi 56'da Rize'nin kullandığı duran topta boşa çıktı ve topu ağlarında gördü. 68'de yine bir duran topa Ersin kafa vuruşunu kurtardı ama rakibin ondan dönen topu tamamlanması sonrası kalesinde ikinci golü gördü. Yetenekli kaleci karşılaşmanın 2-2 sona ermesinin ardından büyük üzüntü yaşadı. Beşiktaşlı Montero da özür diledi. Rize Spor ile 2-2 berabere kalan Beşiktaş'ta maçın son anlarında kırmızı kart gören İspanyol stoper Montero özür diledi. Montero'nun sosyal medya hesabından yaptığı açıklama şöyle. Çok üzgünüm. Sarı kartım varken kendimi koruma konusunda hata yaptım ve takımımı 10 kişi sahada bıraktım. Bu bir daha olmayacak. Üzgünüm. Çünkü her maç takım için her şeyimi sahaya veriyorum. Sizi seviyorum. Haydi Beşiktaş. Yosef benim abim, en iyi arkadaşım. Yosef, seni seviyorum ve sana saygı duyuyorum. Her zaman birlikteyiz açıklamasını yaptı.